Babacım, ben işe gidiyorum babacım. Tamam mı? Öpeyim seni. Oh hadi. Güle güle babacım. Hadi bay bay. Tamam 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 gitmiyorum, geldim geldim. Geldim baba. Bir kere öpeyim. Ama işe gitmem lazım benim. Geç kaldım, işe gideceğim, tamam mı? Hadi bir daha öpeyim. Oh. Oh hadi bay bay. Oh. Geldim baba. Bir kere İşe gitmezsem geç kalırım babacığım. Oh. Hadi bay bay. Tamam geldim. Tamam baba geldim. Hadi birlikte gidelim o zaman. Oh. Oh.